Zenginliği celbeden ve kabirde yoldaş olan zikir. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. Eserleriyle aşikar, hakiki mevcut ve yegane padişah olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Her gün sabah ve akşam yüz kere faziletleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Her kim günde sabah akşam en az yüz kere bu tesbihi derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş olur. Kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar. Bir rivayette ise şöyledir: Her kim bu zikri her gün ve gecede iki yüz kere yaparsa, Allahu Teala'dan ne isterse Allahü Teala ona istediğini verir.